Merhaba arkadaşlar. Yine bir kitap kargosuyla karşınızdayım. Nereden arkadaşınız oluyoruz ya demeyin. Arkadaş sayılırız şunun şurasında ya işte kaç seferdir kitap açış kargolarını izlediniz. Kabul edin yani buradan bir dostluk, yakınlık, arkadaşlık doğar. O nedenle merhaba arkadaşlar dememi yadırgamayın. Evet, şimdi bakalım size bugün hangi kitapları tanıtacağım. İki adet eser tanıtacağım size. Karaman'dan geldi bugün tanıtacağım kitaplar. İbrahim Üçbaş arkadaşım çok güzel kitaplar gönderdi bize. İlk önce tanıtacağım eserin adı Papillon Yayınları tarafından okura sunulan İpraşoğlu Durmuş Ali isimli eser. Beyazın İçi alt başlığıyla yayınlanmış. Kapak hoş bir sonbahar manzarası içeriyor. Arka kapak yazısına bakalım. İçerik hakkında biraz bilgi edinelim. Bu romanda anlattığım zaman dilimi bin dokuz yüz üçlü yıllarda başlayıp bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz ellilere sonra da bugüne yani iki bin on beşe kadar uzanmaktadır. Ayrıca kısa öykü, deneme, söyleşi ve mektup türlerini kullanarak romanın akıcı olmasını istedim demiş yazarımız İbrahim Üçbaş. İddialı bir arka kapak. Neden iddialı derseniz bin dokuz yüz üçlerden ellilerin çizgilerine, oradan iki bin on beşe uzanacak bir tarihsel perspektifi, böyle bir zaman çizgisini yansıtabilmek kolay iş değil. Bir asrı aşan bir süreci anlatmış kitabında İbrahim dostumuz. Hem de kitabın içeriğinde, romanın içeriğinde farklı anlatım olanaklarını da sonuna kadar denedim demiş. Kısa öykü, deneme, söyleşi, mektup türlerini kullanarak romanın akıcılığını artırmaya çalışmış İbrahim Bey. İpraşoğlu Durmuş Ali'nin hayatını anlatan bir eser diye tahmin ediyorum. Ön sözden şöyle bir bakalım, oradan ekstra paylaşabileceğimiz bir ipucu var mı? Kitaptaki kişiliklerin çoğu gerçek kişiliklerdir. Kahramanlardan bazılarının gerçek hayattaki isimlerini kısmen değiştirdiğimi belirtmek istiyorum demiş. İ- İbrahimoğlu Durmuş Ali'nin şehit olduğu tarihle ilgili olarak farklı bilgiler var demiş. Kitabın içeriğindeki karakterler hakkında bize ön bilgiler vermiş. Halk arasında anlatılan efsanelerden bazılarını bu roman için zenginleştirdiğini belirtmiş yazarımız. Pek çok Çanakkale şehidinin çocuklarının yaşadığı bir kaderi bu vesileyle ele aldığını belirtmiş.
Son olarak romanı yazma fikrini bende çağrıştıran sevgili büyüğüm Tevfik Demir'e teşekkür ederim demiş. İkinci bölüm yazı demiş. İkinci bölümden itibaren olaylar ele alınmış. Farklı kısa kısa pasajlar halinde bölümler birer ikişer sayfayı geçmeden ilerliyor. Bu anlatımda bir kıvraklık sağlar, anlatımda bir e, hareket alanı açar yazara. Aynı zamanda okuyanlara da bir e, okuma kolaylığı sağlar diye düşünüyorum bu şekilde dinamik bir anlatımın. Baktığımız zaman bölümler kısa kısa ve e, oldukça e, farklı çağrışımları oluşturacak bir e, kültürel donanım zenginliğini belirtici mahiyette içerikler barındırıyor gibi gözüküyor. Yani merakla okunacak söyleyiş tarzını karşımızda göreceğimizi tahmin ediyorum. İbrahim Üçbaş yazarımız bin dokuz yüz yetmiş üç Karaman doğumlu. Ardahan, Kahramanmaraş illerinde sınıf öğretmeni olarak çalıştı. Halen Karaman'da sınıf öğretmeni olarak çalışmaktadır. Kısa öykü, şiir ve deneme yazmaktadır. Yazarımız eğitimci ve edebiyatın her alanıyla ilgilenen e, perspektifi geniş bir yazar. İpraşoğlu Durmuş Ali, Beyazın İçi adlı romanın genel yayın yönetmeni Banu Düzgün. Editörlüğünü de Banu Hanım yürütmüş. Kapak tasarımı Ufuk Laz Yüksel'e ait. Papillon Yayınları tarafından yayınlanmış bir eser. Ee, genel itibariyle roman okuyanlara, tarihsel roman okuyanlara hitap edeceğini düşündüğüm değişik bir ses, farklı bir arayış keşfetmek isteyen arkadaşlarıma önerebileceğim bir eser. İbrahim Üçbaş'ın kitabı. Diğer kitabımız Yunus'tan Günümüze Karaman Şairleri Seçkisi. Karaman'dan bahsetmişken de bu şehirde yaşayan şairleri de bu vesileyle, bu kitap vasıtasıyla tanıyacağız. Kitapta yaklaşık otuz kırk tane Karaman'da yaşayan şairin şiirlerine yer verilmiş. Aynı zamanda özgeçmişlerine de yer verilmiş. Genel itibariyle o, o şehrin kültürel dokusunu yansıtan farklı renklerdeki birçok şairin seçme eserlerini okuyacağımız hoş bir kitaba benziyor Karaman Şairleri Antolojisi. Hazırlayan Hikmet Elitaş, Yusuf Yıldırım tarafından hazırlanmış. Yayın kurulunda Mestan Karabacak, Osman Nuri Koçak, Hasan Özünal, Yusuf Yıldırım, Hikmet Elitaş yer almış.
Güzel bir kitap olduğu şuradan belli. Şiirin atmosferi yanı sıra şairlerin genel yaşamları hakkında da bilgi verici mahiyet taşıması okurlar açısından muhakkak aydınlatıcı olacak. iki yüz kırk sayfalık hoş bir kitap. Karaman'ın kültürel atmosferini yansıtan şairler, Yunus'tan günümüze tarihsel bakımdan farklı yelpazelerdeki sanatçılar bir kitapta bir araya getirilmiş. Bu kitabın arka kapağında değerlendirmeler var. Mestan Karabacak, Osman Nuri Koçak, Hikmet Elitaş, Hasan Özünal ve Yusuf Yıldırım kitap hakkında değerlendirmelerini ve bilgilendirmelerini arka kapakta yer vermişler. Şiir okumayı sevenlerin muhakkak kendilerinden bir şey bulacakları, Anadolu'dan yükselen şiir damarı hakkında fikir sahibi olabileceğimiz hoş bir kitaba benziyor Karaman Şairleri Seçkisi. Bunu da ilgi ve beğeniyle okuyacağım. Videomu burada sonlandırıyorum. Bu vesileyle herkese selamlarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Hoşça kalın.